Sevgili arkadaşlar, küf ve rutubet önleyici boyalar anlamında tabii ki Isonem ve Dryfix gibi öne çıkan boya firmalarının yanında Red Color gibi küf önleyici boya üreten firmalar da var. Bu anlamda Red Color'ın da küf ve rutubet örtücü, önleyici diyelim boyaları var. Bu boyalar arkadaşlar, şunu belirtmek istiyorum. %100 ve kesintisiz uzun yıllar diyelim. Yani hiçbir zaman bir daha olmayacakmış gibi küfü önleyici boyalar değil. Uzun süre küfü kapatacak ve önleyecek diyelim. Yani birkaç sene diyelim bunu, uzun süre derken birkaç seneden bahsedelim. Tabii ki küf ve rutubet oluşumunu başlatan ve geliştiren sebepler var. Bu sebepler tam anlamıyla önlenmediği sürece bu tür boyalar da etkisi belli oranda kalır. Evimizde camlar kapalı, nem çok yüksek, yalıtım yok gibi sebeplerle küf ve bakteri oluşuyorsa arkadaşlar bunların tabii ki çözüm anlamında önüne geçmek lazım. Sonrasında bu tür boyalardan medet beklemek lazım. Tek başına bu boyalarda bir yere kadar arkadaşlar fayda sağlar. Şimdi arkadaşlar normal boyalar, su bazlı boyalar çabuk şekilde tekrar küf ve bakteri oluşuyor. Bu tür boyalar küf ve bakteri oluşumuna dirençli boyalar anlamında bu tür boyaları düşünmek ve alıp kullanmak lazım. Dirençleri küf oluşumuna ve bakteri oluşumuna karşı dirençleri daha fazla diğer iç yapı boyalarına ve tavan boyalarına göre. Küf ve bakteri oluşan yerlerde daha önce söylemiştim. Bir çamaşır suyuyla, bu Domestos bu anlamda daha etkili. Çamaşır suyuyla, sprey yöntemiyle veyahut da bir fırça yardımıyla kovaya dökerek fırçayla küflü, rutubetli yerlere sürerek veyahut da Domestos çamaşır suyunu incelterek sprey kutusuna doldurarak küflü yüzeylere sıktığımızda küflerin birkaç dakika içinde, kararmaların birkaç dakika içinde kaybolduğunu göreceksiniz. Bu en basit yöntem. Ama bunun da akabinde bir tür öteye geçtiğimizde küf ve bakteri oluşumunu birkaç sene daha öteleyecek, en azından ya da bir sene en azından başımızı ağrıtmayacak boyalar kullanmamız gerekiyor. Bu anlamda bu boyanın kullanılması da elzem. Uygulamaya geçelim. Normalde bu tür boyalar arkadaşlar kullanıma uygun. Dibine çökmüştür boya. Onu hemen karıştırıyoruz. Sonra kovaya döküyoruz. Kullanacağımız kadarını hiç inceltmeyebilirsiniz. İnceltmek isteyenler %5 oranından fazla inceltmesin derim ben. Bir miktar çok az inceltin, incelteceksiniz de ama inceltmeseniz daha güzel. Ruloyla veya da fırçayla kullanmaya başlayabilirsiniz.
Kararmış olan tavanı komple arkadaşlar bununla boyayabilirsiniz. Hiç kararma olmayan tavanları da boyayabilirsiniz. Uzun yıllar daha dayanıklı bir yüzey olmasını sağlar. Boyayı sürdüğüm yerin diğer taraftan nasıl ayrıştığını görüyorsunuz. Tabii ki bu boyanın bu anlamda hemen çok iyi olduğu anlamına gelmez. Bütün boyalar herhangi bir beyaz boya da sürsek bu beyazlığı sağlarız ilk etapta. Mesele uzun zamanda performans nasıl sergileyecek arkadaşlar, bu önemli. Onun için bu tür boyaları uzun sürede fayda sağlamak için sürüyoruz. Normal şartlarda herhangi bir beyaz boyada sürsek küf ve bakteri kapanır, örtülür. Ama uzun sürede beyaz kalması için tavanımızın bu tür etkili boyaları en az 2 kat, mümkünse 3 kat tavana uygulamak lazım. Problemli duvar olur, tavan olur, fark etmez. Burası da başka problemli yer. Bu da aynı şekilde rutubet problemi. Sevgili arkadaşlar, şuradaki problem kabarmalar var. O yukarıdan su gelmesi problemi. Yanındaki problem ise su gelmesi değil, yoğuşma problemi. Biri boyayla giderilirken diğerinin arkadaşlar alttan giderilmesi mümkün değil. Sadece boyayla pisliği örtülür. Yukarıdan bunun giderilmesi gerekir, su gelme problemini.
Evet.
Şu gördüğünüz kıyıdaki rutubet problemi. Şurada var. Şurada yok. Aynı şekilde şurada gene var. Arkadaşlar pisliğin olduğu, rutubetin olduğu yerler demir ve beton kısımlar. Beyaz olan kısımlar asmoren, strafor dediğimiz kısımlar. Oralarda asmorenden dolayı bir ısı yalıtım kaybı yok. Diğer taraflarda ısı yalıtım kaybı olduğu için kararma, küflenme, yoğuşma oluşuyor. Bu silikonlu duvarlarda terleme olarak kendini gösterirken tavanlarda tavan boyası silikonsuz olduğu için küflenme, bakteri oluşumu olarak kendini gösteriyor. Buraları boyayla kapatabiliriz. Küf boyasıyla biraz daha geç küflenmesini engelleyebiliriz. Sınırsız, süresiz, bir daha hiç olmayacak anlamına da gelmez küf boyasıyla boyama. Normal boyada ayda bir kere küflenirken küf boyası en azından bunu bir yıl, 2 yıl geciktirir arkadaşlar.
Buraya mı koyuyor? Allah. He.
Arkadaşlar rutubetin oluşması ile ilgili diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Rutubet neden olur? Nasıl engelleşir? Yoğuşmayı nasıl azaltabiliriz? Nasıl engelleyebiliriz? Pencerelerdeki terleme problemini nasıl giderebiliriz? Bir evde nem neden oluşur arkadaşlar? Bununla ilgili pek çok videom var. Onları seyrederek kafanızdaki sorulara cevap bulabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, birinci kat uygulamamız bitti. Aradan bir gün geçti. İkinci kat uygulamayla beraber daha da örtülecek. Bu tür uygulamalarda aynı gün 2-3 kat uygulama yapmaya çalışmayın. Hemen kapansın da iş bitsin diye. Bir gün arayla, iki gün arayla uygulamanız daha güzel olacaktır. Daha örtücü olacaktır. Uzun vadede de daha iyi başarı sağlayacaktır. Şimdi ikinci kat uygulamamıza geçelim. Bakın bembeyaz. Diğer bir katta sürümde daha örtücü olduğunu görüyorsunuz. Aynı gün bu uygulamayı üst üste yapsak bu örtücülüğü sağlamazdı. Şöyle çekiliyorum geriye. Görüyorsunuz farkı.
Arkadaşlar onlarca hatta belki de yüzlerce video çektim. Rutubetle ilgili, rutubetin giderilmesiyle ilgili. Her bir çektiğim video başka bir konu oldu. Sadece bir metot yok. Bu yaptığım şey rutubeti önleme videosu çalışması değil. Rutubetli yere yoğuşmadan mütevellit kararma yapmış yere normal boya değil de rutubet önleyici boyalarla alakalı video oldu bu. Daha mukavim, daha sağlam, daha dayanıklı boyalar var. Farklı firmalara ait. Bu da Red Color firmasının rutubet önleyici boyasını uyguladığımız, onu göstermek istediğim video oldu. Tabii ki bu kökten çözüm değil. Dediğim gibi videonun başında dayanıklı bir boya. Daha normal boyalara göre uzun süre dayanacak. Hemen kararma yapmayacak bir boya uygulaması. Bizden boya. Red Color'ın bu nem boyası. Aynı şekilde Isolem'in MS82'si, Dryfix'in NMS10'u, farklı firmaların da aynı şekilde boyaları var. Marshall'ın antibakteriyel cam boyası var. Bunlar bir kısmı su bazlı, bir kısmı solvent bazlı boyalar. Bu sürdüğümde Red Color'ın boyası da su bazlı bir boya. Su bazlı olması az kokulu olduğu anlamına da geliyor. Dryfix'in ve Isolem'in boyaları solvent bazlı nem önleyici boyalar. Kokusu tabi kapalı ortamda ev içinde bayağı bir ağır oluyor kokusu. Havalandırabildiğimiz ortamlarda sürersek iyi olur o tür solvent bazlı boyaları. Bu su bazlı boyalar kapalı ortamda da çok rahatsız etmiyor işin açıkçası. Hemen çalışmamızı sona doğru getirelim. Üstüne isteyen bir kat daha sürer. Arkadaşlar daha önce çekmiştim. Bu kararmaları, küflenmeleri temizlemek amacıyla Domestos çamaşır suyu veya da benzeri kaliteli çamaşır sularını kararmış olan yerlere sıkarak bu kararmaları temizleyebilirsiniz. Ama çözüm değil, sadece temizleme olur bu. Üzerine böyle de bir boya sürerseniz daha dayanıklı, en azından bir kış iki kış sizi rahatlatacak bir boya uygulaması olmuş olur. Kesin çözüm için zaten yoğuşma ile alakalı mantolama, ısı kaybını önleyerek yoğuşmanın ve kararmanın önüne geçebileceğinizi anlatmıştım. Onunla ilgili videolarım var, seyredebilirsiniz.
Sevgili arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Takipte kalın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Paylaşarak, videolarımızı paylaşarak daha uzun büyük kitlelere ulaşmamızı sağlayabilirsiniz.